Selo tabancasını çıkarttı. Çantasını sırtına astı. Bana bir göz kırptı. İçeri girdi, kapıyı kapattı. Tam o an duydum kokuyu. Nasıl keskin bir gül kokusu. Başım dönmeye başladı. Gözlerim kararınca Yasemin'le doldu her yer. Çakılıp kaldım olduğum yere. Yan taraftaki kapının açıldığını, Selo'nun dışarı fırladığını, motosikletine koştuğunu, bindiğini, motosikletini çalıştırdığını fark ettim ama kıpırdayamıyordum ki. Selo da kıpırdayamıyordu. Bağırıyordu geleyim diye ama hareket edemiyordum ki. Çakılıp kalmıştım olduğum yere. Derken yan taraftaki kapı tekrar açıldı. Memur dışarı çıktı. Tabancasını Selo'ya doğrulttu. İşte o an bitti sessizlik. Hiç öyle filmlerdeki gibi değildi kurşunun sesi. Kuru, pes, pat diye bir şey.